Merhaba herkese. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi. Güzel haberler var. Almanya'dan Türkiye'ye gidecek olanlar için. dört Ağustos itibariyle e, Alman Dışişleri Bakanlığı, Auswärtiges Amt, e, Türkiye'nin belirli bölgelerine yaptığı seyahat uyarısını kaldırdı. İzmir, Muğla, Aydın ve Antalya bölgesi. Güzel bir haber bu, seyahat edecekler için. Ee, sanırım e, çoğu kişi bu seyahat uyarısından dolayı gidememişti ya da gitmek istememişti veya düşüncelerle gitmişti. Ee, işin nereye gideceğini, ne olacağını pek kestirememişlerdi. Ee, şunu da söylüyor Alman Dışişleri Bakanlığı, Türkiye hükümetinin, Türkiye devletinin aldığı bütün kurallara lütfen seyahat ettiğiniz bölgede uyunuz diyor. Bunları da zaten artık herkes biliyor ne yapmaları gerektiğini. Maske, e, sosyal mesafe, hijyen kuralları. Bunları artık hepimiz ezberledik, hepimiz biliyoruz. E, gidecekler için e, sadece bir iki bir şey daha söyleyeceğim. Şöyle ki, e, bu dört tane seyahat uyarısının kalktığı şehir İzmir, Aydın, Muğla ve Antalya için e, oraya gidip tatillerini geçirecek olan kişilerin Alman Dışişleri Bakanlığı'na yapılan açıklamada, yazılı açıklamada şöyle yazıyor. Her şeyden bağımsız olarak Türkiye'yi terk ederken, Almanya'ya dönüş yaparken korona testinizin, P C R testinizin negatif olduğunu Türk gümrüğünde göstermeniz gerekiyor diye yazıyor orada detaylı olarak. Bunu Türkiye ne şekilde yapıyor, kontrol ediyor bilmiyorum. Alman Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı resmi açıklamadan yola çıkaraktan bu bilgileri size aktarıyorum. Türk makamlarıyla görüşüp ya da gelen e, tanıdıklarınızla görüşüp bunun ne kadar, ne derece doğru olduğunu e, ya da Türkiye'nin bunu ne kadar uyguladığını e, onları teyit ettirebilirsiniz. kırk sekiz saat önce Türkiye'yi terk etmeden kırk sekiz saat önce P C R testinizi yaptırın. Negatif olduğunu gümrükte e, yetkililere gösterin ve Almanya'ya geri dönüşünüzü sağlayın. Bir de e, şu var. Alman Dışişleri'nin yaptığı açıklamada e, Türkiye'de son kırk sekiz saat içinde, dönüşten kırk sekiz saat içinde testi pozitif çıkanların Türkiye'de on dört gün karantina altında kalmaları ve tedavilerin Türkiye tarafından yapılacağı yazıyor. Bunu da bir araştırın isterseniz. Bunlar verebileceğim küçük bilgiler. Onun dışında bu dört tane şehir dışına ülke içinde, yani Türkiye içinde seyahat etmek isterseniz H E S denen bir kod almanız gerekiyor. Bu kod olmadan uçak, otobüs veya tren bileti alamıyorsunuz Türkiye'de. Bu kodu da S M S üzerinden e, alabilme imkanınız var.
E, Türk vatandaşı olmayanlar da bu kodu çok kolay bir şekilde alabiliyorlarmış. S M S yolluyorsunuz, ülke kodu, e, işte Almanya için önce H E S yazıyorsunuz S M S'e, sonra e, D E yani Almanya anlamına geliyor. E, daha sonra pasaport numaranız, pasaport numaranız, e, doğum yılınız, e, ve soyadınız olmak üzere iki bin yirmi üçe S M S yolluyorsunuz yanılmıyorsam. Tekrar araştırabilirsiniz bunu. Bunu internetten lütfen araştırın. E, Alman vatandaşı olanlar veya Türk vatandaşı olmayan yabancılar için de H E S kodu gerekli. Eğer bu dört şehrin dışına çıkacak iseniz buna da dikkat edin lütfen ki zaten bilet alamayacaksınız H E S kodunuz yoksa rezervasyon gerçekleştirilemeyecek için, gerçekleştirilemeyeceği için bilet zaten alamayacaksınız. En kötü şartlarda bilet alıp rezervasyon yaparken H E S kodunun nasıl alındığını zaten öğrenmiş olacaksınız. E, güzel bir gelişme. Ülkeler kendi arasında bir şekilde anlaştılar galiba. Bu çok güzel oldu. Turizmcinin gözü aydın. Tatil edecek, tatile gideceklerin gözü aydın. Herkese iyi tatiller. Sağlıkla gidip sağlıkla gelin. Güzel haberler vermek de beni sevindirdi. E, fakat tekrardan güncel olsun istiyorsanız e, tatile çıkacağınız gün en azından Alman Dışişleri e, yazılarına ve Türk İçişleri ve Dışişleri'nin yazılarına internetten takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Çünkü e, hukukta şöyle bir şey var, ben bunu bilmiyordum diye işin içinden sıyrılamıyorsunuz. Araştırmak size kalmış. İyi tatiller diliyorum. Sağlıkla gidin, sağlıkla gelin. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.